Şeyine göre otel odaları diyeceğim de şimdi bir oda, tek bir oda veya sadece iki oda, bir mutfak, bir ev yaptınız. Tuvalet, banyo var ya da bir oda, bir oda, tamam mı? Sadece bir oda, tuvalet, mutfak, banyo. Belki de mutfakla oda da bir. Bir şey var böyle, bir oda var. Bir de tuvalet, banyoyu da bir. İki tane oda sadece. Hadi paylaş. Paylaşamıyorsun. Ama otel odaları gibi olsa, tuvaleti içerisinde, mutfağı içerisinde olan bir otel odası olmuş olsa o zaman ne olur? Hepsi de müstakillen menfaat denilebileceğinden dolayı paylaşılır. Yoksa paylaşmak mümkün olmaz.
Mirasla kalıyorlar hocam. Hissenin mesela onda birini veriyorlar diyor. Bir binanın mesela evin onda biri senin, onda ikisi senin. Veya işte dağıtıyorlar mı?
Onu mesela diyelim ki bir ev üç kişiye düştü. Üç kişi arasında ne yaparlar? O evi mali bir değer tespit ederler. Birisi alır, diğerlerinin ortaklarına parasını verir ve çıkartır. Ya da üç ortak kullanırlar. Nasıl kullanırlarsa yani.
Ya hocam işte orada ne oluyor biliyor musun? Ulan ben mi zarar ettim diyor adam.
E, o şey de oluyor. Bedavadan gelmiş paranın zararı olmaz.
Ya da satarlar, parayı üçe bölerler.
Hepsi de olabiliyor. Geçiyorum burayı. Ve yuksemu taksim olunur. Küllü vahidin mined-duri evlerden vel arazi arazilerden her birisi taksim olunur. Vel havaniti dükkanlardan her birisi vahdehu tek başına her biri tek tek taksim olunur. Yani bu dükkan senin, bu dükkan benim değil. Bu dükkanı ikiye üçe bölebilirsiniz. Bu evi ikiye üçe bölebilirsiniz. Ama dur deyince arkadaşlar dardan ne anlayacaktık? Bahçeli ev anlayacaktık, unutmayın değil mi?
Ha, bahçeli.
Yoksa bir daire gibi düşünmeyin. Menzil, mesken gibi düşünmeyin. Bahçeli bir ev. Bahçeli bir evde taksim edilebiliyor. Taksim edildiği zaman da yani bir tarafta bir sürü kocaman arsası var, diğer tarafta var. Ona göre hesaplanır yani. Burada da üçe böldünüz mesela, kim nereye alacak? En güzel kura çekmektir. Kurada kime ne çıkarsa orasını alır. Devlet